Ben Kanada'ya gittiğimde commercial, residential. Yani sizin sattığınız ürünler ticari mi yoksa evler için mi? Bu ayrımı anlayana kadar <laughs> bayağı bir zaman geçmişti. Şimdi buradan bir şey anlatacağım arkadaşlar. Bakın kapının kalınlığına. Burası bir ahır. Bildiğiniz ahır yani. Kalenin dibinde kapı koluna bakın. Bizde mesela bir restorana, bir iş yerine takılan kapı koluyla evlere takılan kapı kolu, lavabo, işte elektrik düğmesi girersin çalışmaz. Ticari yerler. Yani düşün ki şu tuvalete günde 1000 kişi girecek. Senin evine bir kişi girecek. Tamam. Bunu ayırt edemedik yıllarca. Yani evlerde kullanmayacağımız şeyleri ticari yerlerde kullandık. Bunu anlatmak istedim. Ticari işler ve evler. Bak burada böyle keçiler var. Mangal yapıyorlar bak burada. Odunlar orada görüyor musun? Pırıl pırıl bak. Orası kale. Burada böyle bak. Burada keçiler meçiler var. Böyle bak market hiç kimse yok. Yok, hiç kimse yok. Al götür. Sütler var. Dondurmalar, peynirler. Çiçek gibi. Buradan herhalde kredi kartını alıp koyacaksın. Hiç insan yok yani. Nasıl, beğendin mi Seda? Ha? Keçileri de göstereyim. Şurada keçi nerede? Çıkıp bahçeyi dolaşıp tekrar geliyorlar. Bak bir tanesi burada bak. Bir de böyle acayip bir bağırıyordu biri. Keçiler böyle tırmanıyorlar bak. Yani o tavuklar var. Şurada bak. Şimdi hava güneş olsa burada oturup çay kahve içersin. Ahır yani burası. Eski bir ahırı tutmuşlar böyle.